Merhaba, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. İlişkide mutluluğun formülü bence değil, yani genel bir ortak görü. Çiftlerin herhangi bir anlaşmazlıklarında, tartışma yaşadıkları bir konuda hemen mevzuyu açmamaları, konuşmamaları, bir süre ortalığın yumuşamasını beklemeleri söyleniyor. Mantıklı. Yani her şey kızgınken, öfkeliyken kırıcı olabiliriz. Yani karşıdan da kırıcı bir şeyler duyabiliriz. Her şeyden önce biraz beklemek ve zamana bırakmak bir süreliğine çok daha iyi olur. Daha sağlıklı kararlar verilir. Daha sağlıklı konuşmalar yapılır. Bir şeylere beraber yapmak güzel bir şey. Bir insan işte mesela diyelim ki yemek yapılacak. Yani eğer keyif alıyorsanız birlikte yapmanız çok daha iyi olur. Yani yap, yani herkesin bir işi var, görevi var. Sevdiği veya yaptığı, üstlendiği bir şey olabilir. Yani bunlar da tabii ki iş paylaşımı yapmak mantıklı. İlle yemeğe kadın yapacak diye bir kaide yok. Erkek de yapabilir. Ya da işte ille işte çalışacak erkek diye bir kaide de yok. Ama şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Daha önceki videomda bir arkadaşımız sağ olsun çirkin bir şeyde bulundu. Eleştiride bulundu. İşte kadınları obje olarak görüyor bu. İşte kadın erkeğe tabidir. Yani ben o kişinin namına sizlerden özür diliyorum. Bu çok yani çarpıtıcı bir şey yaklaşımdı bana göre. Çünkü yani ne demek oluyor? Yani niye o tarafından anlıyorsun kelimeyi? Zaten kadın erkek eşitliğine de karşıyım. Kadın erkek eşit değildir. Kadın erkek birbirini tamamlayan bir unsurdur. Yani kadını erkekleştirmiş, erkeği de kadınlaştırmış gibi olmuş oluyoruz o zaman. Hani burada kadının işte değeri düşük, kadın hor görülmeli demek istemiyorum asla, yanlış anlaşılmasın. Yani bence kadın erkek eşit olmamalı. Adalet olmalı. Burası hassas bir konu ama gene de açmak istedim. Farklı görüşleri olan varsa benimle şey yapabilir, irtibata geçebilir. İkincisi, onu düşündüğünüzü hissettirin, belli edin.
Yani nasıl belli edeceksiniz? Yani karşıdaki insanın huyuna göre, düşüncelerine göre siz şekillendirin bunu. Çünkü hani tanıdığınız bir insana nasıl onu daha iyi olduğunu ya da yani sizin onu nasıl çok düşündüğünüzü düşünmesi gerektiğini siz daha iyi bilirsiniz. Siz daha iyi anlatırsınız. Ve en güzel şeylerden bir tanesi de yani hayatı paylaşın beraber. Paylaşmak güzel bir şeydir. Bir şeyleri paylaşınca daha çok ortak noktanız açığa çıkar. Daha çok sevdiğiniz yanları anlarsınız. Birbirinizi daha iyi tanırsınız. Ama asla şunu yapmayın. İşte canım sen bilirsin. Yanlış bir kelime. Çünkü her şeyi sen bilirsin, sen bilirsin diye karşıya atarsan ne olur? O zaman hani hep sana yüklenmeye çalışır. Herkes iyi bildiği konuda işini yapmalı. Hani sen bilirsin, o bilir, şu bilir diye değil yani. Hani sağlıklı bence iletişim böyle olur. Bir kişi devamlı alttan alıp işte sen bilirsin canım, sen bilirsin hayatım, işte sen, sen nasıl istersen öyle yapalım dediği zaman tek taraflı olur. Hani bir şeyleri paylaşmak olmuyor o zaman. Hani onu düşünmüş gibi sadece sen düşünmüş oluyorsun. O düşünmemiş oluyor. Çünkü senin sen bilirsin demene izin veriyorsa demek ki onda da var bir hata. En önemli son noktaya geldik. Bence bu yani insan ilişkileri içinde çok değerli bir konuma sahip empati kurmak. Empati kurmak çok önemli. Yani ne demek empati kurmak? Kişiyi, karşıdaki kişiyi onun yerine koyup onun gözüyle düşünebilmek. Onun gibi düşünebilmek. Onun gibi hissedebilmek. Ben onun yerinde olsam ne yapardım diyebilmek. Yani bunun için de sağlığınıza dikkat edin. Sağlıklı bir insan olmazsanız empati kurmakta da zorluk yaşarsınız. Şimdi diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Fikir ve önerilerinizi paylaşırsanız mutlu olurum. Mantıklı fikirler. İşte bu erkeğe tabidir, kadına tabidir gibi böyle hani gereksiz şeyler değil de gereksiz böyle hani mantıklı eleştirilere her zaman açığım. İyi günler efendim.